Fatih Karagümrük, Süper Lig'in yirminci haftasında yarın lider Beşiktaş'ı ağırlayacak. Atatürk Olimpiyat Stadı'nda saat on altı sıfır sıfırda oynanacak mücadeleyi hakem Mete Kalkavan yönetecek. Ligde on dördüncü haftayı bay geçen Fatih Karagümrük, otuz altı yıl sonra döndüğü Süper Lig'de iç sahada oynadığı dokuz maçta altı galibiyet iki beraberlik ve bir yenilgi aldı. Dış sahada oynadığı dokuz karşılaşmada ise bir galibiyet dörder beraberlik ve yenilgisi bulunan Kırmızı Siyahlılar, haftaya yirmi yedi puanla sekizinci sırada girdi. beşinci haftayı bay geçen Beşiktaş ise ligde on sekiz maçta aldığı on iki galibiyet iki beraberlik ve dört mağlubiyet ile otuz sekiz puan ve averaj farkıyla birinci sırada bulunuyor. Karagümrük'te kart cezalıları Enzo Roco, Jure Balkovec ve Vato Arveladze karşılaşmada görev yapamayacak. Sakatlıkları bulunan Ervin Zukanovic ve Yannis Salibur'un da maçta forma giymesi beklenmiyor.